Wipeout dörtte eğlenceye hazır mısınız?
Yumrukları boncuk gibi alıyor, sıralıyor, bana mısın demiyor. Feza kısa süreli sevinç yaratsa da kalıcı olamıyor. Çok alıştı bugün gör ama bu son halka pek delişmendir. Duvar biz neciyiz burada diyerek çakıyor direği. İniş takımları açılmayınca tek kanat üzerine konduruveriyor kendini. Arkadan tehlike geliyor.
Asuman Krause'nin eğlenceli sunumuyla Wipeout dört, Perşembe akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.